Biz burada totalde otuzdan fazla ürün kullandık.
otuzdan fazla, evet.
Yani
Ben hayat deneyimimin bu kadar etkileneceğini düşünmüyordum açıkçası.
telefonun şarjı bitti, nasıl gireceksin içeriye? Sürekli ay üşüdüm kısalım, ay terledim açalım.
Kesinlikle.
Tuvalette böyle <laughs> hareketsiz kaldığınızda ışık kapanması durumlar karşılaşmayacağınız senaryoları.
Evet.
Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün Hakan Sezginel'in evini akıllandırıyoruz. Bu arada biz bu ürünlerin kurulumunu yapalı bir on gün falan oldu.
Evet.
Sadece eksik kalan birkaç tanesi vardı. Onları bugün tamamladık. Yani bak aslına bakarsanız Hakan bir on gündür falan kullanıyor bu teknolojileri.
Evet.
O yüzden bugün o anlatacak size. Biz burada totalde otuzdan fazla ürün kullandık.
otuzdan fazla, evet.
Yani otuzdan fazla ürünün montajını yapmış olduk. Böyle her yere dokunmaya çalıştık. Güzel bir ev çıktı. Yani uçtan uca her yerini akıllandırdık diyebilirim.
Bir günde de hallettik bunu.
Aynen, bir günde de hallettik. Şimdi artık böyle hızlıca gezmeye başlayalım. Sözü de yavaştan Hakan'a bırakalım.
Haydi bakalım.
Burada ufak bir araya giriyorum. Bir kampanya haberimiz var. Yani videoyu çektiğimiz zamana yetişmemişti. Sonradan geldi bu bilgi. Biraz kurcaladık, biraz koşturduk. Kampanyayı kaptık. Güzel bir kampanyamız var. Zaten şu an hali hazırda hem Aqara ürünlerinde hem Meross ürünlerinde hepsi burada da bir indirim var. Yani bu indirim aslında biz videoyu biraz geciktirdik. Videodan önce girmiş oldu. Ama videoya özel ekstra da bir şey yapmamız gerektiğinin farkındaydık. Onun için videoya özel bir de yüzde onluk ekstra bir kupon tanımladık. Hepsi buradan yapacağınız alışverişlerde hem Aqara Türkiye mağazasında hem My Meross mağazasında ekstradan bir yüzde onluk indirim var. Bu arada gerçekten şu an çok çılgın indirimler var. <laughs> Yani videoya özel böyle bir baskı kurmuştuk. İndirimleri kapmıştık. Bizden önce girmiş oldu kampanya. Biz videoyu geciktirdik. Sonra üstüne bir yüzde on daha yaptık. Sağ olsunlar bize bu konuda çok yardımcı oldular. O yüzden buradan Bilkom'a, yani hem Aqara'ya hem de Meross tarafına gerçekten teşekkür ediyoruz. Şöyle ürünlere de bir hızlıca birlikte bakmak istiyorum aslında. Aqara Türkiye mağazasında şöyle tüm ürünler dedim. Mesela Hub M üç şu an altı bin beş yüz liradan beş bin liraya düşmüş durumda. En çok merak ettiğiniz ürünlerden bir tanesi varlık sensörü. dört bin küsür lira normalde satış fiyatı. üç bin liraya düşmüş. Bizim kodla birlikte iki bin yedi yüze kadar düşecek. Hatta hemen bir tane sepete ekleyelim, kontrol edelim. Kapı kilidi on beş bin liralar bandındaydı biliyorsunuz. Kampanyayla birlikte on dört buçuğa düşmüştü. Bizim yüzde onluk kuponla birlikte on üç bin liralara kadar düşüyor. Onu da zaten eklemiştim sepete. Onun dışında gerçekten çok güzel ürünler var. Şöyle sepete gidelim. Evet, gördüğünüz gibi iki bin altı yüz doksan dokuz varlık sensörü, on üç bin kırk bir lira kapı kilidi ve dört bin dört yüz doksan dokuz lira Hub M üç. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Nereden kullanıyorsunuz? Sağ üstte bulunan bu kupon kodu ekle kısmına Ayhan on kupon kodunu yazdığınızda ekstradan bir yüzde onluk indirim olacak. Pazar günü akşam saatlerine kadar geçerli. Yani birkaç günlük aslında bu indirim. Daha sonra yine yeni kampanyalar organize edeceğiz tabii ki ama bu kampanya özel bir kampanya, kaçırmayın derim. Sponsorumuz Bilkom'a da teşekkür ediyorum. Açıklamalara linkleri ekledim. Oradan siz de kontrol edebilirsiniz. Hakan'ı tanımayanlarınız yoktur diye düşünüyorum ama Instagram'da çoğunlukla böyle yapay zeka ile vesaire böyle Hayat tüyolarıyla ilgili güzel videoları var Hakan'ın.
Evet, teşekkür ederim.
Biraz da böyle akıllı eve sokmuş olduk Hakan'ı. Akıllı evle ilgili de içerikler gelir herhalde.
Evet, evet. Ya uzun zamandır zaten Ayhan abi de gördüğüm bir içerikti. Hep, e, aklımda olan bir şeydi. Bu akıllı evi yapsak nasıl olur diye. Önceki ev buna çok müsait değildi. Hem altyapı olarak hem de konsept olarak. Şimdi biraz daha farklı bir eve geçtim. E, Ayhan abiyle dedik böyle bir şey yapalım.
Biz bayağı uzun zamandır konuşuyoruz bu arada Hakan'la.
Bence Evet, evet, geçen sene falan konuştuk biz bu konuyu.
Yaptık, yapacağız. Evet, aynen.
Anca bugüne, e, nasipmiş diyelim. E, geçen haftadan beri kullanıyorum yaklaşık dediğimiz gibi bir on gündür. Ve ben hayat deneyimimin bu kadar etkileneceğini düşünmüyordum açıkçası. Şimdi zaten yavaş yavaş anlatıyorken onları da gösteririz. Yavaştan başlayalım istersen abi.
Ne kadar profesyonel olmuş bir onlara birlikte bakacağız. Bu arada videomuzu eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Bunlar bizim için önemli kriterler. Full Aqara'yla bir sistem yaptık. Yani tek bir markayla nasıl akıllı ev sistemi kurulur? Bu video biraz aslında onu da gösteriyor olacak. Hakan'ın evinde kobay olarak kullandık.
Aynen. <laughs> Bu ev bir artı bir olmasına rağmen çok fazla şey yapabildik.
Evet, söz sende Hakan.
Ee, direkt buradan başlamak istiyorum. Burada normalde altı tane butonlu benim kontrol edebileceğim bir ünite vardı. Bunun yerine iki tane kablosuz buraya ürün ekledik. Bunlarda altı tane kontrolün haricinde ayrıca şunlar da yapılabiliyor. Mesela burası ikili ikili ayrı ayrı. Ama bu ikiliyi mesela tek basış, çift basış, işte uzun bas veya ikisini aynı anda bas gibi fonksiyonlar atayabiliyoruz. Ee, buradaki kullanım senaryomu çok fazla zenginleştirdi diyebilirim. Bayağı iyiymiş. Butona basış hissiyatı da farklı. Alışık olduğumuz bu butonlardan da biraz farklı.
Biz burada iki tane ikili röle kullandık. Ama röleler böyle sıfıra sıfır girdiği için böyle bir daha üstüne buton takamadık. Kablosuzları yapıştırıp üstünü kapattık. İşte tek tıkladığımızda buranın ışıkları yanıyor. Penceresi olan bir banyo olmadığı için burada bir havalandırma var. Havalandırmayı ışığı kapattığımız zaman kapanıyordu burası. Işıklarla havalandırmayı ayrı rölelere bağladık. Bu da işte buradan ışığı kapattıktan bir on dakika sonra havalandırmayı kapat gibi bir şey yapabiliyoruz. İşte duştan çıktıktan sonra o rutubeti dışarıya atması için büyük bir etken.
Aynen.
Yani aslında akıllı ev teknolojileri böyle küçük dokunuşlarla hayatımızın konforunu artırabilen şeyler.
Tabii. Kesinlikle. Hareket sensörü koyduk banyoya bir tane. Ben mesela kapıyı açtığımda otomatik zaten o hareketi algılıyor.
Bu Aqara'nın yine P bir hareket sensörü. P biri bir saniyelik hassasiyete kadar düşürebiliyorsunuz. Aynı zamanda işte hassasiyet ayarı da var. İşte düşük, orta, yüksek gibi.
Yüksek, evet.
Ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Hani tuvalette böyle <laughs> hareketsiz kaldığınızda ışık kapanması bir durumla karşılaşmayacağınız senaryoları üretebiliyorsunuz.
Evet.
O donanımı bize sağlıyor.
Daha önceki oturduğum evde biraz daha güvenlik sıkıntıları vardı. Ben ne olur ne olmaz buraya da biraz daha güvenlikli olsun istedim. Şu anda evdeki tüm kapı pencerelerde sensörler var. Kapıyı açtığımız anda otomatik direkt Apple HomeKit'te bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda Aqara'nın uygulamasında da görebiliyoruz. Şunu da belirteyim. Bütün bu sistemi Apple HomeKit'in üzerine kullandık, kurduk.
Hakan'ın birinci motivasyonu Apple HomeKit ile birlikte çalışabilir bir ev istiyordu.
Aynen.
Biz de bütün cihazları o yüzden aslında biraz Aqara seçtik. Aqara da bu konuda bize destek oldu sağ olsunlar.
Aynen. Yani Apple ekosistemine çok fazla uyumlu bir sistem oldu. Ben saati de Apple kullanıyorum, telefonu da Apple kullanıyorum. Bu Sensörlerin ve kilitlerin hepsini HomeKit üzerinden kontrol edip görebiliyor olmak benim için büyük avantaj oldu. Bu sensörün haricinde, e, kapı ziline gelmek istiyorum. Kapıya biri geldiğinde ben otururken dahi Apple T V'den onun kimin geldiğini görebiliyorum. Veya telefonuma, saatime bildirim geliyor, oradan görebiliyorum. Ve kapıdan birisi geçtiğinde bunun bildirimini verebiliyor bana. Aynı zamanda S D kartı da zilin üstüne, hoparlörün üstüne, e, takıyoruz ki dışarıdan S D kart çalınamasın.
Zilimiz burada.
Öyle de bir güzel avantajı var.
Peki bu kapı kilidinin en çok sevdiğin özelliği ne oldu?
Kapı kilidinin en çok sevdiğim özelliği kesinlikle şu: ben çok fazla anahtar unutan birisiyim ve anahtar gibi bir sürü ürünü, cihazı unuturum evde. Ee, kaç kere çilingir çağırmışlığım var. Bu ürünü anahtarın haricinde birçok şeyle açabiliyorum. Telefonla açabiliyorum. Saatimle yaklaştırıp açabiliyorum. Üstünde parola var. Parolayla açabiliyorum. Parmak iziyle açabiliyorum. Yani benim evde dışarıda kalma gibi bir ihtimalim söz konusu değil artık. Müthiş bir cihaz.
Şimdi bunun videosunu ben yayınlamıştım zaten. Muhtemelen izlemişsinizdir ama izlemeyenler o videoya gidebilir. O videoda atladığım bir özellik vardı. Ee, onu deneyimleme şansım olmamıştı. Yorumlara da geldi bu arada.
Evet.
Telefonun şarjı bitti, nasıl gireceksin içeriye? Telefonun şarjı bittiğinde zaten parmak iziyle girebiliyorsun. Şifreyle de girebiliyorsun.
Aynen.
Hatta Aqara'nın kendi N F C kartı var.
Evet.
Onunla da girebiliyorsun. Onu vereceğim sana birazdan. Daha vermedim.
Tamam.
Onunla da girebiliyorsun ama mesela diyelim ki telefonla girmek istiyorsun. Telefonun şarjı bitti. Apple telefonlarda yani bu HomeKey destekli bir kapı kilidi olduğu için şarjın bitmiş olmasına rağmen yine okutturarak girebiliyorsun. Onun haricinde saatin şarjı bittiğinde girebiliyor muyuz? Onu denedim ama saatin şarjı bittiğinde onunla giremiyorsun.
Evet.
Kapı zilimiz de var. Burada kapı sensörümüz de var. Giriş senaryosu da böyle. <laughs> Buradaki ışığı da akıllandırdık. Bunları da akıllandırdık. Daha bir sürü yer var.
Daha evet, bir sürü yer var.
Şimdi buralarda neler yaptık? Birincisi şu anahtarla yukarıdaki spot aydınlatmamızı akıllandırdık. Bir tane sıcaklık nem sensörümüz var. Bunların şimdi Hakan'ın hayatına etkisini soracağım. Bir tane de burada su kaçağı sensörümüz var. Su kaçağı sensörünü buraya koymamızın sebebi arkamda bir ufak buzdolabı var ama Hakan'ın buzdolabı gelmedi henüz.
Gelmedi daha, onu bekliyoruz.
Buraya büyük bir buzdolabı gelecek ama yani büyük de olsa küçük de olsa o su sızıntısı buzdolabının bozulma durumuna karşı gerçekten önemli.
Tabii.
Yakın zamanda benim başıma geldi.
Ki buraya su da basabilir. Buradaki parkelere zarar verebilir.
Aynen. Bir de yani musluk da zaten burada. Yani çok yakın, tam ikisinin ortasına bir yere konumlandırdık bir su sızıntı sensörünü.
Tabii.
Bu şekilde eğer bir su teması olursa yine bir alarmla seni bilgilendirecek.
Aynen. Şuradaki şeye çok değinmedik ama bu yerden ısıtma ile alakalı, bunu da ilerleyen zamanlarda akıllandırıyor olacağız. Şu anda bu aktif değil. Bu dışarıdaki kombiye bağlı. Ee, onu da öyle bir sistemle.
Çıkıyor muydu burada?
Evet, çıkıyor bu.
Aynen. Şimdi, tabii buraya da bir yerden ısıtma için bir sistem yapacağız. Yaz aylarında buna çok ihtiyaç duymadık ama bizim burada bir tekli rölemiz var.
Tabii yaz.
Mesela az önce gösterdiğim yerde yapamadığımız şeyi burada yapabildik aslında.
Hı hı.
Tekli röle biraz daha ufak olduğu için burada sıvı altına sığdı.
Evet.
Dolayısıyla biz üstüne evin kendi tasarımı olan anahtarı bozmadan takabildik.
Aynen. Burada mutfağın ışığı var. Buradan bastığımda otomatik anında açılıyor. Gecikme süresi de yok bu arada.
Ben de buradan kapattım.
Buradan tekrar açtığımda açılıyor ama
Şimdi mesela ışık şu an kapalı konumunda. Oradan açtığında bu ışık hala kapalı konumunda kalıyor.
Açtım. Evet.
Bunun sebebi işte bu bir röle, yani sonuçta anahtarlama yapıyor. Röle üzerinden açıyoruz, uygulama üzerinden kapatabiliyoruz. Yani bunların özellikle üstüne normal anahtar takılabilen ürünlerin bir dezavantajı gibi görülebilir bu. Aslında yani çok kolay bir şekilde alışılıyor.
Yani çok büyük bir dezavantaj değil, evet.
Ya da şeyler var, çek bırak tuşlar var ya. Yani bir kere basıyorsun normal konumuna geri geliyor.
Hı hı. Evet.
Hani onlardan kullanılabilir.
Tabii.
Ama şu an herhangi bir şey yok yani muhtemelen.
Ya çok büyük bir dezavantaj olmadı. Bilmeyen birisi zaten ters diye düşünebilir. O yüzden burada hiçbir sorununu yaşamadım ben. Zaten otomatik olarak varlık sensörüyle çalıştırdığım için genelde burasını ben buraya girdiğimde otomatik zaten mutfağın ışığı yanıyor oluyor. Orayla çok ilgilenmiyor oluyorum.
Evet, yani varlık sensörünü tam böyle salonun ortasına konumlandırdık. İşte girişe gittiği zaman orası yanıyor.
Evet.
Mutfağa geldiği zaman mutfak yanıyor. Salona geçtiği zaman bu iki alan sönüp salon aydınlatması açıksa yanıyor.
Aynen.
Değilse zaten normal kullanımına devam ediyor. Ama bu bölge böyle biraz varlık sensörüyle birlikte çalışıyor. Ya varlık sensörüyle ilgili bir şey soracağım.
Aynen.
Birden fazla kişinin olduğu bir kullanımda nasıl bir senaryo yaşadın?
Ee, şöyle mesela köpeğimi dahi algıladı. Yani köpeğim gece bazen buraya gidiyor. Burada pedi oluyor. Buraya geldiğinde buranın ışığı falan yanıyor veya işte başka arkadaşım eve geldiğinde, e, ben buradayken oranın atadığım otomasyonu çalışıyorken buradayken başka biri varken yine o otomasyon çalışıyordu. Yani birkaç kişinin olduğu senaryoda da sorunsuz bir şekilde çalıştı.
Süper. Yani az önce biz de zaten gördük de, de kayıtlara geçsin diye sorayım dedim.
Aynen. Aynen, aynen.
Bu arada köpeklerin algılanması ile ilgili aslında üstünde şey mekanizması var. Yani yapay zeka ile işte robot süpürge, köpek vesaire gibi e, yine sıcaklık yayan şeylerin algılanmasını kendi takip edebiliyor.
Evet.
Ama daha beta sürümünde. Yani çok böyle sağlıklı çalışmıyor.
Ya beta olmasına rağmen ben güzel çalıştığını söyleyebilirim. Eee, zaten buradaki bazı, eee, akıllı ev ürünlerinde evcil hayvanları için, eee, ben tercih ettim. Tercih etmek istedim. Örneğin kamera da var, ona da geliriz birazdan. Eee, evcil hayvanın ben evde değilken güvende olup olmadığını, bir sorun yaşayıp yaşamadığını kontrol edebiliyor olmak benim için güven verici, rahatlatıcı bir şey oldu. O yüzden onu da söylemek isterim.
Onu olmayan bilemez yani. Yani evde evcil hayvan beslemeyen bilemez yani.
Aynen. Tabii. Aynen.
Evet, şöyle o zaman diğer taraflara doğru geçelim.
Aynen, salona doğru geçelim.
Şimdi salon bölümünde neler yaptık? Buradaki yine spotları o girişteki aydınlatma anahtarına bağladık.
Havuz.
Onları ha, aynen havuz ledimiz var. Onu bağladık. Bunları iki ayrı röleye bağladık.
Aynen.
Sadece aç kapa yapıyoruz. Onun dışında akıllı bir tavan aydınlatmamız var. Ben bu ürüne bayıldım.
Evet.
Aslında bu benim kendime aldığım bir üründü ama Hakan isteyince kıramadık Hakan'ı.
Evet, ben çok beğendim bunu. Yani
Hakan'ın tavanına yapmış olduk. Gerçekten çok güzel. Zaten detaylarda görüyorsunuz etrafındaki ledler falan.
Kesinlikle.
Değil mi? Yani mesela sen, ben yokken de kullandın. Onu hiç dinlemedim aslında.
Kesinlikle gece ambiyansı olarak çok tatlı oldu. Ben göz alır falan diye düşündüm ama parlaklığını da yüzde olarak ayarlayabildiğimiz için hani orta ve yan olarak da ikiye ayrılıyor. Çok güzel bir ambiyans oluşturuyor. Ya ambiyans led gibi kullanıyorum ben onu, tavan lambası gibi değil. Çünkü ben evin içerisinde böyle daha lambader tarzı ışıklarla kenardan aydınlatma seviyorum. Eee, bunun da ambiyans aydınlatmasını çok beğendim. Çok da hoşuma gitti.
Şimdi burada Hub M üç kullanıyoruz klimanın altında ve hemen varlık sensörünü de oraya yerleştirdik.
Bunların elektriğini klima için gelen elektrikten bir paralel çekerek aldık.
Kablo kalabalığı olmadı.
Çünkü yani evet, kablo kalabalığı olmadı. Bir de asıl en büyük olayımız zaten hem varlık sensörünün evin içerisini doğru bir şekilde görebiliyor olması lazım konumları kontrol edebilmek için.
Evet.
Hub M üçün de şöyle bir özelliği var. Klima da kontrol edebiliyor ve klima kontrolünü mesela ben buradan kumandaya bastım.
Evet.
Onun üstünde de değişiyor. Tek sıkıntısı HomeKit'e gelmiyor klima özellikleri.
Yani benim kullanım senaryomda beni rahatlatan şey şu oldu. Şimdi yatak odasına gittiğim zaman kumandayı bazen salonda unutabiliyordum veya kumandayı unutmasam bile oradan çekmeyebiliyordu. Şimdi akıllı sisteme bağlandığı için telefonda yatağımdayken de direkt olarak buradan klimayı başlatabiliyorum. Yataktayken.
Yani evet, yani en azından yine bir kolaylık sağlıyor.
Evet.
Sadece işte HomeKit'e getiremedik bir şekilde. Ama HomeKit'e getirmenin yöntemleri de var.
Ha, evet.
Onlara ilerleyen zamanlarda bakacağız artık.
İlerleyen zamanlarda şey yaparız. Ben zaten şuraya bir sensör koyduk. Bir de oradaki sensörü de zaten şey yaptık. Şimdi burada, e, dereceyi, evdeki, e, nemi ve havanın kalitesini algılayan bir sensör var. E, bu sensörden de, e, otomasyon verilebiliyor ama biz o sensörden ayarladık. Ben evde olduğumda klimanın sıcaklığı belirli bir seviyenin altına düşerse otomatik olarak kapat, belirli bir seviyenin üstüne çıkarsa da otomatik olarak aç komutunu verdiğim için evin içerisindeki sıcaklık genelde stabil kalıyor.
Üstüne çıkıyor.
Yani benim özellikle açıp kapatmama ihtiyaç kalmıyor. Öyle de bir güzel yanı oldu benim için.
İşte yani bu aslında zaten akıllı teknolojileri hep ne olarak savunuyoruz?
Akıllandırmanın. Evet.
Konfor, güvenlik, tasarruf.
Kolaylık.
Sen yani tasarruf tarafında bunu kullanmışsın.
Evet.
Yani klimayı böyle sabit bir sıcaklıkta tutmak hem tasarruf sağlayacak klimanın kullanım açısından hem de bir konfor aslında, sürekli ay üşüdüm kısalım, ay terledim açalım gibi bir senaryo olmayacak.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Aynen. Belirli bir sıcaklık aralığında sürekli sabit kalması müthiş bir şey.
Benim ev bu kadar stabil değil vallahi.
<chuckles> Ben zaten
<laughs> Arkada bir aydınlatmamız var. Bu Meross'un akıllı ampulü.
Heh.
Şu an kullandığımız, yani çok az Meross'tan ürün kullandık. Çoğunlukla Aqara'nın ürünlerini kullandık.
Evet. Şurada vardı, onu atladık ama orada akıllı prizi var Meross'un. Atıyorum kahve yapacağım sabah. Otomatik sabah sekizde onu aktif et dediğimde sekizde uyandığımda o kahvenin suyunu hazır ediyor. O da bir kolaylık.
Şurada bir kameramız var. Kameranın haricinde bütün kapı pencerelerin üzerinde kapı pencere sensörlerimiz var. Bunlar mesela sana nasıl kolaylıklar sağladı?
Eee, kameradan başlamak istiyorum. Ben köpeği evde yalnız bırakabiliyorum. Yalnız bıraktığımda ne yapıyor, ne ediyor, yaramazlık yapıyor mu? Çünkü bizimki yalnız bırakınca bazen buralara çıkıyor. Eee, kameranın üstündeki hoparlörden uzaktan bağlanıp köpeğe seslenebiliyorum. Hani in aşağıya, çıkma oraya vesaire gibisinden.
Dinliyor mu seni öyle?
Dinleyip hemen aşağı iniyor zaten. Yani sese alışık.
Çok iyi.
Eee, dinleyen de bir köpek sağ olsun. Eee, onun dışında kayıt altına alıyor. Yani ben evde değilken, eee, kaydettiğinde, eee, bir sıkıntı olduğunda, bir problem olduğunda, eee, onu da görüyor olabilirim. Ha, zaten artık bu kilitlerle problem olma olasılığını iyice düşürmüş oluyoruz ki sensörler de var. Yani sadece bu kapıdan değil, bu kapıdan da izinsiz bir giriş olduğu ihtimalini düşünürsek ondan da bildirimi telefonuma alıyorum. Hatta heh, onu diyecektim.
Alarm kuruyor musun? Yani bu sistemin alarmını kuruyor musun?
Evet, mesela ben gece on iki ile sabah altı arasında bu kapı benim kontrolüm dışında açıldığında direkt olarak bu M üç Hub üstünden alarm çalmaya başlayabiliyor. Bu alarmın seviyesini de ayarlayabiliyoruz. yüzde seksen, yüzde yüz gibi. Hatta işte alarm çaldığında şu kişiye mesaj at gibi farklı bir otomasyon da yapılabilir. Yani benim hayal gücüme göre zenginleştirilebilecek bir senaryo olabiliyor.
Aynen. Şimdi geçen geldiğimizde burada eksiklerimiz neydi? İşte perdeleri yapamamıştık. Kapı kilidimiz henüz gelmemişti.
Evet.
Bunları yapamamıştık. Değil mi? Bugün aslında sadece bir kapı kilidi, bir perdeler, bir iki tane daha sensör dokunuşu yapmış olduk.
Bugün evet, bir perde yaptık.
Şimdi perdeler daha onları kullanmadım. Yani perdelerin montajını bitirdik, şimdi kayda girdik.
Perde, evet. Aynen.
İstersen bak şuraya da bir tane mesela anahtar koyduk. Onu atladık.
Ka- e, o kab-, e, o anahtarın aynısı aslında. Burada da kablosuz olduğunu görebiliyoruz. Mesela buradan perdeye bastığımda bir kere sağ tuşa perdeyi atadım. Perdeler otomatik olarak açılmaya başlanacak. Işığı etkilemesin, hatta durdurayım. Tekrardan bastım.
Perde için iki tane perde motorumuz var. Bunları senkron hale getirdik. Ortada buluşuyorlar. Yani iki motor var orada. Yanlış düşünülmesin. İki motor bu şekilde açıyor. İşte Siri günaydın deyince perdeler açılacak.
Aynen. Otomatik açılsın.
Klima açılacak. Gece lambaları sönecek.
Evet, evet.
Güzel bir senaryo olacak.
Aynen öyle. Ee, mesela sol tarafına da klimayı kapatmayı atadım. Yine herhangi bir durum olursa içerideki bir kişi benden önce üşüdü, bir şey oldu. Buradan direkt elimle, eliyle basıp kapatabilir. Öyle bir buton var. Bir de ben şuna geçmek istiyorum. Ben, benim en çok evin içinde vakit geçirdiğim alan burası. Bilgisayar başında çalışıyor oluyorum. Ve burada, e, masanın altına bir buton ekledik. Bu butona da aynı şekilde üç farklı kombinasyon atayabiliyorum. Ee, mesela ben sabah oturuyorum bazen, hani güneş girsin istiyorum ama monitöre çok ışık vurmasın da istiyorum. O zaman buraya da mesela bir tıklamaya perdeyi aç kapat, çift tıklamaya klimayı aç kapat gibi, uzun tıklamaya başka bir şey.
Bu cihazların hepsi HomeKit destekli.
Aynen.
Aqara'nın özellikle M üç Hub'ı sayesinde tüm cihazlar HomeKit'e geliyor.
Hı hı.
Yani eklediğimiz cihazların HomeKit'e gelmeyen hiçbir tanesi yok.
Kesinlikle.
Sadece işte klima kontrolü gelmedi.
Aynen.
Onun dışındaki hepsi HomeKit'e de geliyor. Ne sayesinde? Apple T V sayesinde.
Aynen.
Apple T V'miz birinci nesil olduğu için aslında biraz da problem yaşadık.
Aynen.
Yani ne gibi bir problem yaşadık? Apple T V'nin birinci nesil dört K'larında Matter desteği yok.
Onun için HomePod.
Onun için HomePod takviyesi yapmak zorunda kaldık.
Aynen.
HomePod'la birlikte de aslında o yine kapı senaryolarımız mantıklı ve doğru bir şekilde çalışıyor oldu.
Aynen. Gerçekleşiyor olacak.
Bu Apple T V'nin tabii bize şöyle bir avantajı oldu. Normal yeni nesil Apple T V'lerde sadece yüz yirmi sekiz gigabaytlık, yani o Ethernet'li versiyonda hub olarak kullanabiliyoruz.
Aynen.
Ondan da stok bayağı neredeyse hiçbir yerde yok gibi bir şeydi.
Kalmamıştı.
O yüzden birinci nesil de
Ama bu eski olmasına rağmen en azından HomePod'suz evi bir hub olarak kullanabilmeye yaradı.
evet. Ki Ethernet'li versiyon bir de.
Yani aynen öyle. Ethernet'li versiyon. Yani eski de olsa eğer bir Matter durumu söz konusu değilse, yeni teknolojilerle ilgili cihazlarınız yoksa sadece HomeKit'e bağlanıp HomeKit'i işte evdeki başka birisiyle, ha bu arada mesela HomeKit'te şöyle bir özellik var.
Aynen.
Hub olmadan otomasyon kuramıyorsun.
Evet.
Hub olmadan evdeki ikinci bir kişiye yetki veremiyorsun. Yani hub olmadan HomeKit'te sadece uzaktan kumanda olarak kullanabiliyorsun.
Aynen.
Hiçbir özellikten faydalanamıyorsun. İşte kamera kayıt alamıyor vesaire gibi. En azından HomeKit'in hub özelliğini görebilen bir cihaz. Tabii HomePod daha güncel, daha yeni bir cihaz.
Ee, şunu da eklemek isterim ben. Evde tek değil de iki kişi yaşıyorsanız veya çok sık gelen bir arkadaşınız varsa, o da Apple kullanıyorsa eve onu, e, bir kullanıcı olarak ekleyip onun da telefonundan bütün bu senaryoları kontrol etmesini sağlayabiliyorsunuz. O yüzden ben, e, benim haricimde gelen kişi için de büyük bir avantaj oluyor.
Burada son bir oyuncağımız var. Onu da yine sen anlat istersen.
E, bu masa başında yine kullanım senaryolarını fazlasıyla zenginleştirebilecek bir ürün. E, bir zar gibi düşünün bunu. Bu beşteyken dörde attım, farklı bir fonksiyon. dörtten üçe attım, ikiye attım veya salladım böyle. E, bir işlev atayabiliyoruz buna. Bu da tatlı güzel bir ürün. Kullanışlı masa başına yani altı yedi tane şey çıkıyor bundan.
Yani her bir numaraya farklı bir fonksiyon atanabiliyor. İşte ikiyi çevirdim, perdeleri açtım, üçü çevirdim, klimayı açtım.
Evet.
Random bir şey <laughs> açmak istiyorsan falan.
Aynen öyle.
Ya, tam oyuncak yani aslında. yüzde yüz kullanışlı bir şey mi? Çok emin değilim ama masanın üstünde de bence hoş durmuş yani.
Yani uzun vadede biraz daha tecrübe sahibi oluruz.
Aynen.
Ama güzel.
Evet. Şimdi yatak odası kaldı. Yatak odası biraz dar. Orayı şöyle kapıdan anlatalım. Burada da yine işte bir sensörümüz var. Aslında çok bir şey yok. Bir burada güzel bir aydınlatmamız var. Çok hoş bir abajur bu arada gerçekten.
Evet, teşekkür ederim.
İçine renkli ampulü koyunca, Meross'un ampulü var orada.
İçeridekinin aynısı.
Aynen, içeridekinin aynısı. İçine koyunca gerçekten çok hoş durdu. Böyle renklerde özellikle çok güzel veriyor. Varlık sensörü burada bir tane daha var. Yatağın üstüne konumlandırdık. Yalnız bunu bu beta olan uyku takibi modunda çalıştırıyoruz burada. Yani burada işte hangi alanda hareket varı çalıştırmıyoruz. Uyku takibi için çalıştırıyoruz. O hiç takip etti mi? Nasıl çalışıyor?
Ben burada tek uyuduğum zaman güzel çalıştığını söyleyebilirim ama iki kişi uyuduğu zaman onu algılayam-, algılayamıyor.
Zaten tek kişi için e, bir kullanım sunuyor.
Evet.
Çift kişi olunca onu zaten takip edemiyor.
Aynen. Aynen. Tek kişide de yani bu arada sunduğu özellikler de bayağı detaylı. Solunumuma bakıyor. Kalp atışına bakıyor. Aynı zamanda işte R E M uykusuna ne zaman geçmişsin, hangi saat aralıklarında, derin uyku nerede, hafif uyku nerede?
Peki doğru mu hiç? Onu takip ettin mi? Doğru söylüyor mu?
Yani ben R E M uykusunda saat kaçta R E M'deyim diye <laughs> algılayamadığım için de doğrudur diye düşünüyorum ama, e, onu da zannediyorum ki kalp atışının hızına göre belirlediğinden dolayı doğrudur diye düşünüyorum.
Hı. Bir de şurada bir Meross aydınlatmamız var. Ama o ço- onu çok kullanmıyorsun galiba.
Aynen. Yani daha çok bunu kullanıyorum. Bu hem tasarım olarak hoşuma gidiyor. Yani içindeki lambadan Yeter.
O da güzel durmuş bu arada. Yani o yatağın köşesinde o da güzel durmuş.
Ya o taraftaki kişi ya kitap okumak isterse vesaire a- avantaj sağlıyor.
Aynen.
Onun da zaten mavi beyaz dengesini ayarlayabiliyoruz.
Evet, o da güzel bir ürün. Burada tavan lambasını da akıllandırdık ve tavan lambası için de yine ikili bir anahtarımız var. Bu ikinci anahtara da perdeleri atadık.
Perdeyi.
Perdeler de burada akıllı. Yani hem bu taraftaki perdeler hem diğer taraftaki perdeler akıllı.
Aynen.
İşte o günaydın senaryosunu dolu dolu yaşayacaksın artık bugünden sonra.
Kesinlikle. Müthiş oldu.
Evet, Hakan'ın evini bir şekilde bitirdik. Hakan'a da teslim ettik. Güzel bir ev çıkardığımıza inanıyorum. Hakan zaten şu an zevkten dört köşe.
Evet. <laughs>
Bundan sonra artık bunları kullanmaya devam edecek.
Ya benim hiç kullanmadığım ürünler olduğu için yani her birinin ufacık bir senaryosunu gördüğümde bile çok heyecanlanıyorum. Zaten o tepkileri de çekebilseydik keşke ilk kurduğumuz zamanlardaki tepkileri.
Evet, kurulum sırasında keşke onları çekseydik. Gerçekten Hakan çok heyecanlıydı.
Evet.
Yani sanki böyle o teknolojiler yeni bulunmuş, bizim tarafımızdan bulunmuş gibiydi.
Evet, benim için yeni bir keşifti. O yüzden e, yani şunu söyleyeyim. Ben daha önce e, bu akıllı ev sisteminde hiçbir ürünü kullanmadığım için bunların ne kadar hayatımı etki edebileceğini, ne kadar güzel senaryolar çıkabileceğini hiçbirini düşünmüyordum. Farkında da değildim. O yüzden burada bütün bu ürünleri hepsini bir anda kurunca, ev tamamen akıllanınca ne kadar güzel bir şey olduğunu o zaman fark ettim.
Ya ben zaten her zaman söylüyorum, bu akıllı ev teknolojilerine başladığınızda, işte bunları kullanmaya başladığınızda hayatınızdaki konforu, güvenliği, tasarrufu, bunları böyle deneyimledikçe gerçekten ne kadar önemli, ne kadar kullanışlı bir teknoloji olduğunu anlıyoruz aslında.
Evet.
Yani tasarrufla yatırdığımız parayı çıkartıyoruz. İşte konforu gerçekten o paranın karşılığı olmuş oluyor.
Aynen.
Güvenlik tarafında yine zaten üç ana başlık var yani akıllı evle ilgili.
Güvenliği. Aynen.
Bu başlıkların hepsine bu evde değinmiş olduk. Sen bundan sonra daha fazla deneyimleyeceksin.
Kesinlikle.
Hatta belki Hakan bunlarla ilgili de içerik üretir.
Aynen.
Hakan'ın da böyle farklı bir bakış açısı katmasını ben çok isterim açıkçası.
Aynen. Ya ben zaten hani şu anda direkt araştırmalara başladım. Hani yeni otomasyon neler yapabilirim, daha farklı yaratıcı neler çıkabilir diye. Bunları zaten kurcalayıp ben de ilerleyen zamanlarda yayınlıyor olurum. Ayhan abiye de paylaşırım seve seve.
Aynen, yani biz de zaten elimizden geldiğince sesimizi bir şekilde duyurmaya çalışıyoruz. Hakan da bundan sonra <laughs> bu teknolojilerin yayılması için bize destek olacak diyebiliriz.
Evet.
O zaman Hakan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum abi. Eyvallah.
Sponsorumuza da teşekkür edelim tekrar.
Aqara'ya da teşekkür ederiz.
Aqara'ya da tekrar teşekkür etmiş olalım ve böylece yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en az bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için önemli. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.